Merhabalar. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni haftada bakalım hangi enerjiler etrafınızda dönüp dolaşacak. Etkiler artık kendini gösteriyor tabii ki. Tutulmalar geçti, dolunay geçti. Artık bazı konularda netleşmeler başlayacak ve etkiler hayatınızda ne şekilde yaşanacak bu yeni haftada. Aramıza yeni katılan sevgili yengeçler, sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen unutmayınız. Ve henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Alver dengesini koruyan, beğeni bırakan, yorum bırakan, arkadaşlarıyla paylaşan herkese çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Evet, yepyeni hafta ve bu yepyeni hafta sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere hangi enerjileri getirecek bakalım. Hayatınızın hangi alanında hareketlenme var? Bu yepyeni haftada sevgili yengeçler. Bakalım bu yeni hafta size neler getiriyor? Sevgili yengeç, tabii ki halen daha e, terazi dolunayının etkilerini yaşıyorsun hayatında. Bazı alanlarda hayatında yarım kalmışlık ve duygularında eksik hissetme durumları söz konusu. Yarım kalmış bir ilişki, yarım kalmış işler, başvurular, yarım kalmışlık, bir şekilde hayatınızda akışta olmanız gereken bir hafta. İnatla bazı şeyleri tamamlamaya çalışmamalısınız. Akışa teslim olmalısınız. Evrenin artık bundan sonrasını sizin için yerine getirmesine izin vermelisiniz. Bu arada bitmesi gereken biter, devam etmesi gereken devam eder. Ama sizin inatla bir şeylerin üzerine gitmeniz o şeyin tamamlanmasını sağlamayacak. Bu sebepten dolayı hayatınızda eksik kalan noktalar konusunda biraz daha böyle yumuşak geçişte olmayı kabullenirseniz bu aşama sizin için daha kolay olacaktır. Bazı bayan izleyiciler için düşük yaşama risklerinin hayatına gelme durumunun olabileceğini de ayrıntılar olarak verebilirim size. Duygu anlamında eksik hissediyorsun ama kendini bir anlamda eksik hissettiğin bir konu var tamamlanmayan hayatında. Şimdi istekli ve hevesli şekilde hayatında para kazanma yöntemlerinden aslında fayda göreceğin bir durum var. Eğer akışa teslim olursan hayatında Aşkla ve sevgiyle daha üretici pozisyonlarda bulunarak açıkçası para kazanabileceğin bir döneme gireceksin. Severek ve isteyerek yaptığın bir işten para kazanabilirsin. Daha üretici fikirler hayatına gelebilir, yeni yöntemler keşfedebilir, bunlardan para kazanabilirsin. Bazı çalışanlar için belki mesai saatlerinde bir artış olabilir ama bunun hak ediş karşılığını alacak kendisi. Bir yerde özellikle bir fark ödemeniz varsa ve henüz tarafınıza ulaşmamışsa bu konuyla da ilgili olarak bir gelişme yaşanacak. Zam alabilir, terfi alabilir bazı yengeçler bu arada. Çalışma hayatıyla ilgili olumlu enerjiler olacak. Önündeki iki buçuk aylık döngüyü iyi planlaman gereken bir haftayla başlıyorsun. Özellikle eline para geçtikten sonra bu parayla neler yapabileceğini, nasıl idare olabileceğini düşüneceksin. Ya da yapmak istediğin plan, proje ve işler varsa bunları planlama aşamasına gireceğin bir döngü senin için başlıyor. Daha e, düzenli çalışarak takvimli çalışma sistemi uygulayabilirsin. Ya da bir şekilde tablolar hazırlayabilirsin. Kafandaki bir proje üzerinde çalışabilir ve bunu nasıl hayata geçirebilirim diye bu hafta aslında kendinde bir çalışma gerçekleştirebilirsin. Bir anlamda geri çekileceksin. Şöyle hayatına bir bakacaksın bakalım. Neler yarım kalmış, tamamlanmamış, akışta kalmış, bir türlü sonuca ulaşmamış. İşte bunları nasıl düzeltebilirim? Ya da bir şekilde düzelmesi gereken varsa düzelir, düzelmesi gereken yoksa düzelmeyecektir. Eğer ki hayatında bazı durumları e, düzenlemeye dair kendinde planlı çalışmalar yaparsan aslında senin için olumlu bir açım olacak. Bekle bekle nereye kadar diyeceksin. Artık bazı şeyleri planlamam gerekiyor diyeceksin. Hem insan ilişkilerine hem iş hayatına ve para kazanma yönlerine daha planlı hareketlerde bulunmak amaçlı böyle bir program içerisine gireceksin açıkçası. Senin için hayatında değerli olan ve kıymetli olanı aramaya yöneleceksin bu hafta. Duygusal anlamda bir ilişkideysen ve tamamlanmış kendini hissetmiyorsan tamamlayacak kişilere doğru yönelebilirsin. İş hayatında geliri daha fazla elde etmek amaçlı belki de farklı işlere yönelebilirsin. Ya da ek gelir kaynakları tespit edebilirsin ve onlara yönelebilirsin. Manevi anlamda kendini daha doygun hale getirmek için arayışlara girebilir. Daha değerli olana belki de e, kendinle ilgili keşfedeceğin bir duygu durumu oluşacak ve nerede kıymetin biliniyor, aslında bana kim değer veriyor, bir anlamda beni kim tamamlıyor, ona doğru yönelmeliyim diye düşüneceksin. Hem iş hayatınızda hem duygusal hayatınızda sizi tamamlayan unsurlara doğru yöneleceğiniz bir hafta yaşayacaksınız açıkçası.
Artık yarım kalmasın bir şeyler diyeceksiniz. Bir yerde bir tıkanıklık, bir hata var. Yani plansız giden bir durum var bu hayatın içerisine. Ben daha ciddiye almalıyım bazı şeyleri ve daha planlı olmalıyım diye düşüneceksiniz sevgili yengeçler. Peki başka hangi enerjiler var hayatınızda? Bu yepyeni haftada bir bakalım. Evet, tamamlanma demişken tamamlanmaya doğru gideceksiniz. Sizin için gerekli olanı tespit edeceksiniz. Gerekli aşkı ya da size bu aşkı tamamlayıcı unsurlara sahip kişiye ulaşmayı. Eğitimde eksik kalınan konu varsa bu eksik kalınan konunun tamamlanması. Para kazanmakta eksik kalınan konu varsa onun tamamlanması. Yalnız burada şunu söyleyebilirim. Sizi tamamlayacak konuma getirecek, bir şey tamamlayacak gelecek size. Yani bir puzzle'ın parçası gibi bir şeyle birleşeceksiniz ve hayatınızda kendinizi tamamlanmış hissedeceksiniz. Dünya görüşünüzü daha fazla artıracak bir kişi hayatınıza gelebilir ya da bir iş hayatınıza gelebilir ve ufkunuz açılabilir. Farklı görüş açısına sahip olmak, belki de farklı kültürlerdeki kişilerle iletişim içerisindesiniz ama daha anlayışlı ya da daha kabullenici olma durumuna gelebilirsiniz. Karşıdaki kişiyi daha kabullenici olma, değiştiremeyeceğim bazı şartlar varsa bunlara uyum sağlama durumuna geleceksiniz ki Dolunay halen daha etkisi üzerinizde görünüyor. Ruhani açıdan da sizden farklı kültürde olan kişilerin e, daha onun kültürüne uyumlu olma durumunu da yaşayacaksınız. Güç sizinle birlikte olacak. Finansal anlamda güçlenebilirsiniz. Dediğim gibi bir fark ödemesi olabilir, zam olabilir, çalışmanızda artış olabilir ama kesin karşılığını alacaksınız. Güç sizinle birlikte olurken bir de karşı taraf üzerinde duygusal gücünüzü fazla kullanmak, empoze etmek, güç sergilemek durumları da olabilir. Burada dozunu kaçırmamaya gayret gösterelim. Tamam, güç sizinle birlikte, duygusal gücü de elde ettiniz. Belki kariyerde de gücü elde edeceksiniz ama dozunda kullanırsanız çok daha iyi olur. Çünkü finansal gelirlerinizde artış olurken, siz kuvvetlenirken açıkçası sizinle birlikte hayatınızda var olanlar üzerinde bir güç kullanma durumu da bu hafta yapacağınız görünüyor. Aşk kapıda. Eğer kalbin boşsa, kimse yoksa hayatında bir aşk kapıda olacak. Kalbini birisi çarptıracak, kalbini çalacak ve sen aslında buna hazırsın, bekarlar ya da kalbi boş olanlar. İşte burada beni tamamlayacak bir insan geldi. Güçlü birisi var, gücüme güç katacak diye düşünecekler. İlişkileri olanlar ise o ilişkide bu tamamlanma aşamasını bu kişiyle yaşıyor muyum yoksa yeni birine kalbimi açmalı mıyım diye de düşünecekler.
Başka bir etki de hayatınızda, evet, ilişkiler konusu. Yürümeyen bir ilişki varsa burada yeni bir aşka yelken açıp açmama konusunda son bir tur dönülebilir. Hani bir son bir şans vereyim, bir son görüşme yapayım. Ben bu yeni aşka kalbimi açayım mı açmayayım mı? Eski ilişkiniz varsa burada bu eski ilişkide tekrardan aynı ahenk yakalanır mı? O aşk coşkusu yakalanır mı diye de bir tur atılacak gibi. İkili diyaloglarda anlaşamadığınız, artık kopmaya yönelik bağlar varsa burada sizin tarafınızdan yapıcı, onarıcı hamle yapsanız da karşı taraftan aynı etkiyi göremeyebilirsiniz bu hafta. Çünkü o taraf iyice soğumuş size karşı açıkçası. Hmm. Aşk hayatınızla ilgili olarak evet, birisi geçmişten tekrar hayatınıza geri dönmek isteyecek sevgili yengeçler. Ya geçmişte olan birine siz dönmek isteyeceksiniz ya da geçmişte olan birisi sizinle bağlantıya geçmek isteyecek. Bu hafta aşk hayatınızda yine geçmişi tekrar böyle bir yaşamak belki de ona göre tamamlanıyor mu? Yani tamam mı? Devam mı? Yola devam mı? Bir şekilde buna da karar veriyor olacaksınız. Genel olarak toplayacak olursak bakın dolunayın etkilerini halen daha yaşıyorsunuz. Bazı konular muallakta kalmış, sonuca ermemiş, duygusal anlamda kendinizi bir türlü tamamlayacak belki de bir kişiyle bir birliktelik yaşayamamışsınız. Yaşıyorsanız bile o birliktelikte tamamlandığınızı düşünmüyorsunuz. Ama aşk hayatınızla ilgili olarak hani son bir rövanş olabilir mi? Bir görüşme toparlanır mı? Toparlanmazsa yeni aşka yönelme durumları olur mu diye geçmişi şöyle bir yoklayacaksınız. Ona göre yeniye artık yelken açacaksınız. Kariyer hayatınızla ilgili olarak da daha planlı ilerleyeceğiniz ve yükselişe geçeceğiniz bir hafta başlayacak sizin açınızdan. Önemli olan konuların yolu açılacak. Siz de değerli olan neyse hayatınızda aslında onu anlayıp oraya doğru yöneleceksiniz. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle artık kıymetli ve değerli olanın ne olduğunun anlaşıldığı, açıkçası kazancınızın da arttığı planlı bir haftaya giriyorsunuz. Ve ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.